Ne?
Sen benim
İskender yiyeceğim.
Akşam misafirlerimiz var. Senin de evde olman lazım.
özel
Çimen lütfen evet de.
Allah seni kahretmesin.
dualarımın kabulü,
Seninle niye yola çıkıyorum ki ben?
Ya sen hasta mısın?
gönlümün rızkısın.
Ben galiba duygularımın biraz soğumasını bekleyenlerdenim.
Hangi iyiliğimin karşılığısın bilmem
Sen daha çok beklersin.
Asil'den başka adam mı kalmadı yanında çalışacak?
ama ruhumun dinlendi
Ve aleykümselam.
Ben bunun altında kalmam.
en huzurlu kıyımsın. Kaderin kalemi yazmış seni alnıma. Rabbim seni lütfetmiş bu garip canıma. Çorak topraklarıma yağmur gibi yağdığında, can verdin içimdeki solmuş her bir yanıma. Kaderin kalemi yazmış seni alnıma. Rabbim seni lütfetmiş bu garip canıma. Çorak topraklarıma yağmur gibi yağdığında, can verdin içimdeki solmuş her bir yanıma.